Ben Mevlüdiye Karanca, altmış yaşındayım. altmış yaşından sonra çok şükür ehliyetimi aldım. Özlem hocamın sayesinde. Çok güzel bir eğitim verdi. Ayrıca eğitimcinin olması haricinde mükemmel bir insan, çok saygılı bir insan. Çok dediler, alamazsın dediler, yapamazsın bu saatten sonra sen mümkünatı yok dediler. Boşuna para verme, boşuna emek verme dediler. Ama hiçbirini dinlemedim. Aldım, başardım, çok mutluyum. Başarmak gerçekten çok güzel bir şey. Arkadaşlara sesleniyorum, hele de genç arkadaşlara. Sakın ha ihmal etmesinler, hedeflerine ulaşsınlar. Yani ben daha önceki zamanlarda olsaydı daha çok farklı şeyler olurdu ama olmadı. Şimdi nasipmiş. Hiç yılmadım. Eğitimlerime çok gerçekten isteyerek geldim. Sabah saat yedide kalktım, ders çalıştım. İnanın her sabah kalktım saat yedide e, YouTube'dan izledim. Çoğu derslerime de gelemedim biraz uzaklık dolayısıyla. YouTube'dan çalıştım. E, sınavımdan seksen sekiz aldım. Diğer derslerimden de Özlem Hocam'ın sayesinde gerçekten çok güzel bir yol kat ettik, aldık ve çok mutluyum. Gerçekten çok mutluyum. Herkese tavsiye ederim. Başarının yaşı olmaz. Ben bunu biliyorum. Gerçekten başarının yaşı olmaz. Yeter ki insan istesin. Ki şimdiden sonra tekrar bir şey istemiş olsam yine yaparım. Sağın solun demesine bakmasınlar. Hele de bayan arkadaşlarıma sesleniyorum. Gerçekten hedeflerine ulaşsınlar. Yapılabilir. Yapılamaz diye asla bir şey yok. Ama çalışacaklar. Hani şimdi ben yirmi otuz yaşındaki gençler gibi almadım. Açık söylemek gerekirse. Çok çalıştım. Gerçekten çok çalıştım. Ama aldım. Almak için, başarmak için de her şey çalışmanın yolundan geçiyor. Çalışılacak, emek verilecek, yürüyecekler.
Ee, ben Özlem Yücel, Kırıkkale Hayat Sürücü Kursu'nda Mart ayından beri çalışmaktayım. Ee, bu zamana kadar birçok öğrenci yetiştirdik. Ee, bay olsun, bayan olsun, e, birçok yaş çeşidiyle çalıştık. Gençler olsun, orta yaş olsun ama en özeli, en güzeli gerçekten Mevlüdiye Karanca oldu. altmış yaşında yılmadan, heyecanla, yani çocuk gibi bir heyecanı vardı. O kadar güzel eğitimlere katıldı ki yani onun kazancını, onun başarısını anlatmaya duygularım gerçekten yetmez. Yani aramızda çok farklı bir bağ oldu gerçekten. Bayanlara örnek olsun, hiç pes etmesinler, e, yapamazsın, başaramazsın diye denilen bayanlar gerçekten pes etmeden yapsınlar. Ben paniğim, ben heyecanlıyım, işte eşim bana destek olmuyor, bana güvenmiyor diye birçok bayan adayımız geliyor. Gerçekten azmettikten sonra, gerçekten istedikten sonra yapamayacaklar hiçbir şey yok. Yani ben elimden geleni yaptığımı düşünüyorum. Ee, tabii ki eğitmen de önemli, aldıkları hizmet de önemli. Yani ben bir kursiyere yüksek sesle bağırdığımda onun hevesini kırabilirim. Buradan eğitmen arkadaşlara da özellikle seslenmek isterim ki ben bu sektörde fazla çalışmadım ama Yani gerçekten biraz sabırlı olmak gerekiyor. Onların yani birer çocuğa bir şey eğitir gibi anlatmaları gerekiyor. Çünkü hiçbir şey bilmeden geliyorlar. Biraz saygılı ve sabırlı olursak gerçekten yapamayacakları bir şey yok ki. Mevlüdiye Hanım'la yani birçok maceramız oldu ders esnasında. Çok hevesli, çok istekli dersler yaptık. Çok e, yorulduğumuz anlar da oldu. Birbirimizi anlamadığımız anlar da oldu ama birbirimizi Allah'a şükür hiç kırmadık. Gerçekten de öğrenci hoca ilişkisinden çok farklı bir bağ oluştu aramızda. Yani e, alıp gitmiş olsa bile her zaman ablamdır, her zaman başımın üstünde yeri vardır.
Abla kardeş gibiydik.
Eminim ki e, birçok başarısı da olacaktır. Yani önemli olan istemesi. Dedi, kendinin de söylediği gibi istedikten sonra kimsenin yapamayacağı hiçbir şey yok. Bu ehliyetin gerçekten yaşı yok. Direksiyon hakimiyeti çok güzel. Birçok gençten daha istekli ve çok dikkatli araç kullandı. Ki bunu komisyonunda hani e, beğenisini alarak, komisyon üyelerinin sınavda takdirini alarak gerçekten başardı. Hayırlı uğurlu olsun. Allah utandırmasın. Allah kazasız belasız kullanmayı nasip etsin. İnşallah yani diğer bayanlara örnek olur. Yani diyebileceklerim bu kadar.